Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün öncekilerden farklı bir paylaşım hazırladık. Bu videomda sizlere sokar balığı ile ilgili birazcık bilgi vereceğim ve nasıl temizlendiğini anlatacağım. Seyrettiğiniz eşim, tabii işi ehline bırakmak lazım. O yüzden bugün eşimi seyredeceksiniz. Bu balığa sokar denmesinin nedeni işte bu gördüğünüz sırtında, karnının altındaki yüzgeçlerin ucunda bulunan dikenler ve bu dikenlerin battığı zaman çok acı verici olması. Eşim bu acıyı arı sokması gibi nitelendiriyor. Tabi arı sokmasında olduğu gibi her bünye ayrı reaksiyon gösterebilir. Bu nedenle hem tutarken hem temizlerken bu balığı dikkatli olmakta fayda var. Öncelikle bu bahsettiğimiz acıya maruz kalmamak için balığımızın yüzgeçlerini ve ucundaki dikenlerini balıktan ayırıyoruz bir mutfak makasıyla. Dikkat edilmesi gereken bir husus da şu, dikenler balıktan ayrılmış olmasına rağmen yine de battığı zaman acı verici olabiliyor. Bu yüzden yüzgeçler ve dikenler balıktan ayrılmış olsa bile tutarken yine de dikkatli olmak gerekiyor. Sizler için bir kez daha nasıl yüzgeçlerin çıkarıldığını göstermek istiyoruz. Bir makas yardımıyla bütün yüzgeçlerden ve dolayısıyla dikenlerden kurtuluyoruz. Bu aşamadan sonra balığın içini temizleme kısmına geçiyoruz. Eğer başını koparmadan temizlemek istiyorsanız başın hemen altında kılçıkların başladığı yerin sağında ve solunda sert kılçıklar var. Önce bu iki kılçıkları koparırsanız çok daha kolay olacaktır temizlemeniz ve ondan sonra aşağı doğru çektiğinizde derisi açılmış olacak balığın. Bu şekilde içindeki pisliklerini temizleyip kenara alabilirsiniz. Yıkama aşamasının daha kolay olması için bu açtığınız deri kısmını biraz daha aşağıya doğru parmağınızla indirmeniz gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız balığınızı başıyla birlikte pişirebilirsiniz. Diğer bir yöntem de daha kolay yöntem yani başsız olarak balığı temizlemek. Bunun için de yine önce yüzgeçlerinden ve dikenlerinden kurtuluyoruz.
Daha sonra ise bir bıçak yardımıyla başının üstündeki kılçığın hizasından aşağıya doğru kesiyoruz. Ama tamamen başını koparmıyoruz. Bu gösterdiğimiz şekilde kalacak. Buradan tutup aşağıya doğru çekerseniz yine derisi ayrılıyor ve içini kolaylıkla temizleyebiliyorsunuz. Balıklarımızı bu şekilde temizledikten sonra bir tek yıkama aşaması kalıyor. Yıkadıktan sonra dilediğiniz gibi pişirebilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arada böyle sürprizler yapabiliriz. Takipte kalın lütfen. Görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.